Bugün yapılan bütün araştırmalar, offset baskı teknolojisinin ardından en çok kullanılan baskı yönteminin flekso olduğunu gösteriyor. Offsetle karşılaştırıldığında bazı alanlar için sadece flekso baskı tekniğinin ön planda olduğunu biliyoruz. Bu aşamada hangi matbaa için hangi baskı tekniğinin uygun olduğuna bir göz atalım. Ticari matbaalar, offset, dijital ve serigrafi, ambalaj matbaaları, offset, flekso ve dijital, etiket matbaaları, flekso, offset, letterpress ve dijital, yayın matbaaları, offset ve dijital. Bu sınıflandırmadan anlıyoruz ki flekso, etiket ve ambalaj matbaalarının kullanmak zorunda oldukları bir teknolojidir. Farklı olarak altını çizeceğimiz bir diğer konu da flekso baskı sonlandırmasının offset'e kıyasla converting yani dönüştürme olarak adlandırılmış olmasıdır. Çünkü flekso, ağırlıklı olarak bobin besleme ile çalışan bir baskı tekniğidir. Bu genel kurala uymayan tek durum ise oluklu mukavva üretimidir. Bu sebeple etiket matbaaları ya da ambalaj matbaaları için İngilizce'de converter kelimesinin kullanımı yaygındır.
Fleksografi, yani bizim söyleyişimizle flekso baskı esnek baskı tekniğidir. Esnek kelimesinin İngilizce karşılığı olan flex'ten türemiştir. Flekso baskı kalıpları esnek kalıplardır, fotopolimerden üretilirler. Ayrıca bu baskı tekniği ile yine esnek malzemeler üzerine baskı yaparız. Flekso baskı kalıpları üzerinde iş olan alanlar yüksektir. Offset'te olduğu gibi bir ara baskı kazanına ihtiyaç duymazlar. Baskı altı malzeme mürekkebi direkt olarak kalıptan alır.
Flekso baskı çoğunlukla etiket üretiminde kullanılır. Filmik ve plastik türevi olan esnek malzemeler olan yapışkanlı etiketler için sıralı ya da kule tipi denilen flekso baskı makineleri kullanılır. Sıralı makinelerde baskı üniteleri offset'teki gibi ard arda sıralanırken, kule tipi makinelerde altlı üstlü pozisyon alırlar ve daha az alan kaplarlar. Peki flekso nasıl çalışır?
Şemada göreceğiniz gibi üç silindir baskıya yardım eder. Anilox, kalıp silindiri, baskı silindiri.
Mürekkep haznesinden verici merdane ile alınan mürekkep, anilox yardımıyla kalıp üzerine aktarılır. Offset'e kıyasla daha düşük bir viskoziteye sahip olan mürekkep, Doktor Blade adı verilen sıyırıcı ile anilox üzerinde fazlası alınmak suretiyle düz bir yüzey halinde aktarılması sağlanır. Anilox, bu mürekkebi fotopolimer kalıp üzerine aktarır. Kalıp üzerinde yüksekliğe sahip baskı yapacak alanlar böylelikle mürekkep alır. Baskı silindiri tarafından forsa uygulanan baskı altı malzeme üzerine baskı direkt kalıptan yapılır. Tüm görüntü ortaya çıkana kadar, yani işin tüm renkleri basılana kadar, renk sayısı kadar ünitede bu işlem tekrar eder. Başta söylemiştim. Baskı altı malzeme bobin olarak beslenir. Bu sebeple flekso baskı ünitesinin önünde bir bobin çözücü ve arkasında ise bir bobin sarıcı bulunur. Sıralı flekso makineleri özellikle etiket baskı için üretilenler için baskı ünitelerinin ardına eklenen serigrafi, kesim, ayıklama gibi ek ünitelerle zenginleştirilir. Flekso baskı yaygın bir biçimde etiket endüstrisinde kullanılır.
Özellikle kalıp ve tramlama teknolojisindeki gelişmeler ile baskı kalitesi yükseltilmiş, offset ile rekabet edebilir hale gelmiştir. Bunun dışında flekso baskı makinelerini dar en, orta en ve geniş en olmak üzere üç kısıma ayırabiliriz. Orta ve geniş en makineler, esnek ambalaj için daha geniş bobinlerle beslenen, plastik türevi baskı altı malzemeler üzerine baskı yaparlar. Flexo'nun plastik esaslı olmayan kağıt ve karton baskı altı malzemelere de baskı yapması mümkündür. Ağırlıklı olarak kraft çanta ve kese kağıtları ve oluklu mukavva kutular kolilerin üretiminde de kullanılabilir.
Yeni videolar için takipte kalın.